Gazetecilere saldırılar düzenlendi.
Evet. Evet.
Siyasi partilerin üst düzey yöneticilerine saldırılar düzenlendi. Bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı güpegündüz sokak ortasında evinin önünde çok ağır bir yaralanmaya uğrayacak şekilde, yani hani kırıklar oluştu vücudunda ve neredeyse hani öldürmeye varacak bir şiddet derecesiyle bu yapıldı.
Güpegündüz evinin önünde, evet. Saldırıya uğradı. Tabii. Sayın Selçuk Özdağ. Ölüm meydana gelebilirdi. Olabilir çünkü sopalarla saldırılmış.
Ölüm meydana gelebildi ve o işi yapanlar biliyorsunuz gözaltına dahi hemen hemen alınmadan çok kısa bir polis sorgulanmasından sonra hemen serbest bırakıldı. Hatta onlardan birisi çok yakın bir zamanda bir siyasi partinin yan kolu olan bir örgüt yapısının başına getirildi, ödüllendirildi.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu hafta biterken Cuma günü 8'inde, yani 8 Ekim dün çok Türkiye'yi sarsacak bir açıklama yaptı. Yani normal şartlar altında yer yerinden oynar. Diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu, olduğu gibi kendi sözlerini okuyorum. Gerilimden kaçmak lazım. Karşı taraf gerilimi tırmandıracaktır. Çok daha sert bir ortamda siyaset yapmayı nasıl sağlayabiliriz? Onun arayışına girecektir. Ama ben şundan eminim. Eğer iş belli grupların eline silah alıp belli kişileri öldürme yoluna gitmezse gerilim olmaz. Bütün tahriklere rağmen bir gerilim olmaz. Umarım öyle bir tablo Türkiye'de yaşanmaz. Siyasi cinayetler kaygım var. Buralar çok önemli. Açıkça tehdit ediyor, kaygılarım var. Yani Erdoğan iktidardan gitmemek için her yolu deneyecektir. İşin Türkçesi bu. Çünkü iktidardan gitmenin kendisi için maliyetinin ne kadar ağır olduğunu görüyor demiş. Şimdi herhangi bir siyasi analist, bir gazeteci veya bir yorumcu, bir siyasal gözlemci bu değerlendirmeyi yapmış olsa hani tartışılır. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanı, işte devletin kurucu kuvvetlerinden biri bu parti aynı zamanda. Türkiye'nin ikinci büyük partisi, iktidara aday en yakın parti görünüyor ve AKP iktidarı ya mevcut iktidarda da bir çözülme gözleniyor açıkça. Dolayısıyla bürokrasiden siz de çok iyi bilirsiniz ki yani bu dönemlerde bilgi akışı hızlanır. Yani belli ki bir bilgiye dayalı bir açıklama olduğuna dair bir izlenim yaratıyor Sayın Kılıçdaroğlu. Bunu da herhangi bir yerde söylemiyor. Sosyal Demokrat Belediyeler Birliği'nin İzmir Seferihisar'da yaptığı toplantıdan sonra söylüyor bunu. Toplantı sırasında, yani gazetecilerle yaptığı sohbette bunu söylüyor. Ve bunu da geri çekmiş değil bu değerlendirmesini. Yani üzerinden 24 saatten fazla bir zaman geçmiş olmasına karşın bunu da geriye çekmiş değil. Buradan hemen Türkiye'de bir AKP iktidarının, mevcut Erdoğan yönetiminin gerilimi artırmasını bekliyor musunuz? Bir gerilim siyaseti izleyip buradan hani kendi taraftarlarını konsolide etme çabasına girer mi? İki, hakikaten böyle yani bir siyasi cinayetlerin işlendiği bir dönem, bir kaos ortamına doğru sürüklenip belki seçimlerin yapılmasını da askıya alabilecek bir döneme, bir kaosa girer mi Türkiye? Böyle bir risk görüyor musunuz? Eğer böyle bir risk varsa Sayın Kılıçdaroğlu yani ellerinden geleni yapacaklarını, gerekirse bedel ödeyeceklerini, buna izin vermeyeceklerini söylüyor. Sonuç olarak diyor ki AKP iktidarı gidiyor, bu görülüyor, ne yaparlarsa yapsınlar bunu önleyemeyecekler ama biz bu provokasyonlara da alet olmayacağız. Bir gerilim siyasetine izin vermeyeceğiz diyor. Ne diyorsunuz?
Sayın Kılıçdaroğlu'nun kaygısı haklı bir kaygı öncelikle.
Haklı bir kaygı.
Haklı bir kaygı. Niçin? Çünkü şu son geçtiğimiz dönemde çok sayıda siyasal şiddet olayı yaşadık.
Evet.
Gazetecilere saldırılar düzenlendi.
Evet. Evet.
Siyasi partilerin üst düzey yöneticilerine saldırılar düzenlendi. Ve bu saldırılarla ilgili soruşturma safhaları ne oldu? Herhangi bir cezai yaptırım uygulandı mı? Şimdi buna baktığınızda gerçekten kaygı verici bir tablo var ortada. Hatta biliyorsunuz bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı güpegündüz sokak ortasında evinin önünde çok ağır bir yaralanmaya uğrayacak şekilde, yani hani kırıklar oluştu vücudunda ve neredeyse hani öldürmeye varacak bir şiddet derecesiyle bu yapıldı.
Güpegündüz evinin önünde, evet. Saldırıya uğradı. Tabii. Sayın Selçuk Özdağ. Ölüm meydana gelebilirdi. Olabilir çünkü sopalarla saldırılmış.
Ölüm meydana gelebildi ve o işi yapanlar biliyorsunuz gözaltına dahi hemen hemen alınmadan çok kısa bir polis sorgulanmasından sonra hemen serbest bırakıldı. Hatta onlardan birisi çok yakın bir zamanda bir siyasi partinin yan kolu olan bir örgüt yapısının başına getirildi, ödüllendirildi. Ve iktidarın şu anda bir küçük ortağı var. Yani oradaki durumu herkes görüyor. Ama asıl vahim olan Sayın Erdoğan'ın, yani ülkenin Cumhurbaşkanı'nın ve iktidarın büyük ortağı olan partinin genel başkanının siyasal şiddet konusunda kayıtsız kalması. Vahim olan bu. Kayıtsız kalmasından da öte biliyorsunuz Sayın Akşener Doğu Karadeniz turunda bir sözlü saldırıya uğradığında Sayın Erdoğan ne dedi?
Daha bunlar iyi günleriniz dedi.
Daha bunlar iyi günler dedi. Daha neler göreceksiniz dedi. Bakın.
Bunu bir tehdit olarak algıladınız mı?
Şimdi
Vahim bir tehdit.
bunu AK Partili arkadaşlar ne yaptı? Ya o bir durum tespiti falan yapıyor dediler. Çünkü ya tehdit büyük bir suç. Yani biliyorsunuz bizim yasal düzenlemelerimizde tehdit baş başına büyük bir suç yani.
Tabii suç.
Artık değişti. Şimdi bir ülkenin cumhurbaşkanı yani bunu söyleyebiliyorsa bu çok vahim bir durum.
Dolayısıyla o ifadeleri Sayın Erdoğan kullandı, kendi düzeltmedi ama partisi dedi ki ya bu sadece bir durum tespiti dedi yani daha ötesi değil falan. Yani arkadan toparlamaya çalıştı AK Parti'den insanlar. Burada önemli olan siyasal şiddet vakalarında Cumhurbaşkanı'nın duruştur. Çünkü yargı bağımsız çalışamıyor bu konularda. Yargı maalesef gereğini yapamıyor. Siyasal içerikli ne kadar konu varsa, bu program birinci bölümünde gündeme getirdiğiniz davalar dahil ya da böyle günlük siyasal şiddet içerikli konular dahil, bu konularda yargı bağımsız çalışamıyor. Hep sinyal bekliyor. Ya bir karar vereceğim ama şimdi acaba kızdırır mıyız hükümeti? Bir imza atarız, ister savcı olsun ister hakim olsun. Bir adım atarım başıma bir iş gelir mi korkusuyla hareket ediyor. Çok yanlış bir şey. Yani hukuk herkes için çalışmalı. Hukuk karşısında herkes eşit olmalı. Eğer şiddeti teşvik bir suçsa bu suçu işleyenin anında bunun yaptırımını görmesi lazım, cezasını görmesi lazım. Yoksa önleyemezsiniz bunları. Ve ben o günlerde bir açıklama yaptım biliyorsunuz. O günlerde dedim ki eğer Sayın Erdoğan bu ifadelerini düzeltmezse, siyasal şiddet konusunda sağlam bir duruş ortaya koymazsa sisteme, yani kolluk kuvvetlerine ve yargıya, kardeşim gereğini yapın, ben bu ülkede siyasal şiddet istemiyorum demezse, bundan sonra olabilecek siyasal şiddetin sorumlusu sadece kendisidir, başkası değildir dedim.
Artacaktır hepsi.
O günlerde açıklama yaptım. Çünkü şu andaki yönetim maalesef böyle bir yönetim. Yani herkes oradan sinyal bekliyor.
Yani siyasal cinayetlere kadar açılan bir şiddet dalgası yaşanabilir diyorsunuz siz de. Yani kaygıları haklıdır derken.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun kaygılarını haklı kaygılar olarak görüyorum. Çünkü bu işler hani neredeyse yani ölüme yakın vakalarda sağlam bir duruş yok. Bu ne demek? Benzer konularda başkalarını da cesaretlendirmek demek. Yani bu ne demek? Ya sen bir yerlerden talimat alarak siyasal şiddeti uygula, merak etme başına bir iş gelmez. Biz seni koruruz demek yani. Aslında sisteme bu kodlama veriliyor, bu talimat veriliyor. Şimdi 21.
Seçimlere ilişkin
yüzyılın Türkiye'sindeyiz ya. Bu ülkeye yazık yani. Bu ülkeye yazık. Yani bu ülkenin sorunlarının çözümü meşru demokratik siyasette. Hiç kimse bu ülkenin sorunlarının çözümünü böyle kaba kuvvetle falan aramasın. O dönem geçti artık. O eskisinin Türkiye'siydi. Şu anda yapılacak iş herkesin meşru demokratik siyaset içerisinde kalması ve iddialarını, projelerini orada ortaya koyması. Yani söyleyecek sözü olmayanlar, yapacak işi olmayanlar, ortaya bir proje koymayanlar, ortaya bir çözüm koymayanlar ancak şiddeti yöntem olarak kullanmaya başlıyorsa bu ülkede kusura bakmasınlar, artık onların ayrılma vakti geldi, gitme vakitleri geldi yani.
Bu ülke böyle bir şey istemiyor.
Seçimlerin yapılmasını bir risk altında görüyor musunuz bu durumda? Yani şiddet dalgası bir kaos yaratarak seçimlerin ertelenmesi söz konusu olabilir mi? Çünkü sokakta bu merak ediliyor. Seçimler olacak mı, olmayacak mı? Biz gazeteci olarak gözlemlerimiz ve kamuoyu araştırma şirketlerindeki yönetici dostlarımızla yaptığımız görüşmelerde onların da sahada tespit ettiği ki siz de muhakkak karşılaşmış olmalısınız bununla. Bir kaygı var. Seçimler olacak mı, olmayacak mı? Bir belirsizlik var ülkede.
Evet.
Bu da daha çok Erdoğan bırakmaz iktidar diyor. Sayın Kılıçdaroğlu da diyor ki yani iktidarı bırakmamak için elinden geleni yapacaktır. Şimdi bu elinden gelenlerin ne olduğuna bakmak lazım. Yani bu elinden gelenler arasında hakikaten seçimleri askıya almak <laughs> olabilir mi? Yani bir dikta rejimine doğru giden bir Türkiye'ye yol açabilir mi bu iktidarı bırakmama tutumu?
Şimdi bize sahada daha çok seçim tarihi ve erken seçim soruluyor sahaya çıktığımızda.
Soruluyor.
Daha çok sorulan bu ama hani dünyayı bilen, izleyen, bu otoriter rejimlerin evrilme süreçlerini zamanında takip etmiş, geniş çapta iş yapan, yatırım yapan insanlar bize ya acaba 2023 Haziran'da seçim olur mu diye soruyor. Yani bu soru bize de soruluyor ama geniş böyle tabandan gelen bir soru değil. Hani biraz daha hani dünyayı izleyen bir kesimden gelen soru bu.
Daha evet, anladım.
Şimdi ben de onlara hep bu soruya şu cevap veriyorum. Diyorum ki evet, demokrasimiz hasta ama nefes alıp veriyor, henüz ölmedi diyorum. Demokrasimiz hala canlı ve halkımızdaki demokrasi şuuru, demokrasi bilinci ve demokrasi talebi yüksek ve halktan meşruiyetini almayan hiçbir siyasi iktidar Türkiye'de kalıcı olamaz. Bunu da en iyi bilecek olan Sayın Erdoğan'ın kendisidir. Yani halktan destek almayan, halktaki meşruiyetini kaybetmiş bir iktidarın sürdürülebilirliği yoktur. Yani kaba kuvvetle, devlet gücünü kullanarak iktidarda kalma mücadelesi beyhude çabadır. Bunu da en iyi Sayın Erdoğan bilir diye düşünüyorum.
Şimdi ayın 7'si
Dolayısıyla o tür senaryoları biz açıkçası konuşmuyoruz, dillendirmiyoruz. Dillendirmenin çok faydalı olacağını da açıkçası düşünmüyoruz. Burada yapılması gereken seçime iyi hazırlanmak. Seçim güvenliği konusunda çok iyi bir hazırlık yapmak, seçim güvenliği konusunda. Yani sandıklara çok iyi sahip çıkmak lazım ve seçimi açık farkla kazanmak lazım. Yani burada tartışmasız açık fark kazanmak lazım.
tartışmasız bir şekilde.
Hem sandık güvenliği çok önemli. Orada olabilecek oyunlara karşı tedbir çok önemli. Çünkü daha önceki en az 3 seçimde bunları gördük. Çok üzülerek izledik yani. Çok üzülerek. Yani Bir zamanlar hani yasaklara, yolsuzluğa, yoksulluğa, 3Y'ye mücadeleyle iş başına gelmiş bir iktidarın dönüp dolaşıp yani seçim oyunlarına girebileceğini biz de açıkçası büyük bir hayret ve üzüntüyle izledik.
3'ye.
Oldu bunlar. Ama bunlar sadece belli bir yüzdeyi etkileyebiliyor. Belli bir yüzdeyi etkileyebiliyor. Ama seçim açık farkla kazanıldıktan sonra hiç kimsenin diyecek bir şey olmaz. Ve hani Sayın Erdoğan'a ve iktidara da yakışan siyasi destekle, halkın desteğiyle iş başına gelen bir iktidarın, aslında halkın desteği bittikten sonra demokrasilerde olması gerektiği bir şekilde, hukuk devletine yakışır bir şekilde müsait bir yerde inmeleri. Yani yapılması gereken bu. Evet.
Fakat çok inecek gibi görünmüyor Sayın Babacan. Çünkü partisinin grup toplantısında 7 Ekim'de, yani 2 gün önce Sayın Erdoğan diyor ki hem Meral Akşener'i hem Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastederek ülkenin yönetimine talip olduklarını söylemekten vazgeçmelerinin kendileri için daha iyi olacağını hatırlatmak istiyorum diyor. Şimdi bir siyasi partiye bu nasıl söylenebilir sizce? Yani ülkenin yönetiminde siz tabelanızı sokağa doğru koyduğunuz andan itibaren gücünüz, etkiniz, büyüklüğünüz ne olursa olsun bu ülkenin yönetimine talibim diyorsunuz. Yani demokratik rejimlerde bu böyledir. Ama bundan vazgeçmelerini istiyor muhalefetten.
Yani ben onu çok öyle <laughs> bir tehdit ifadesi olarak görmedim açıkçası.
Bu muhalefetin içinde siz de varsınız tabii. Görmediniz.
Yani bu normal işte günlük siyasi polemikte söylenebilecek ifadeler çerçevesinde ben değerlendirdim onu.
Bir retorik olarak.
Yani onu öyle düşünmemek lazım.
Peki seçimi risk altında görüyor musunuz? Dedim. Siz bu sandık güvenliği ve açık farkla kazanmak için yoğun bir çalışma ve Türkiye'yi selametle seçime götürmek, çatışmasız ve gerilimden uzak bir biçimde götürmek gerekir dediniz.
Doğru. Tabii ki, tabii. Yani Türkiye'ye yakışan da odur. Sayın Erdoğan'a yakışan da odur. Ve bu geçiş sürecini mümkün olduğunca ülkemizin güvenlik içerisinde, huzur içerisinde gerçekleştirmesi önemlidir. Ve bu geçişin huzur içerisinde ve güvenlik içerisinde olmasının bir numaralı yine sorumlusu da kendisidir. Çünkü bir iktidar değişikliği olana kadar Sayın Erdoğan şu anda yürütme erginin başındadır. Üstelik yasamayı ve yargıyı da kontrol edecek bir güç birikimiyle bunu yapmaktadır. Dolayısıyla ben diğer senaryolar açıkçası çok prim vermek istemiyorum.
Bak, anladım.
Doğru da görmüyorum. Bu tür senaryo, ha şu var, bu tür senaryolar bizi asla yıldırmaz yani. Asla korkutmaz. Yani biz bu yola çıkarken her şeyi göze alarak yola çıktık.
Ya bu tip girişimlere karşı mücadele edeceksiniz.
Yani her şeyi biz göze aldık. Yani her şeyi göze aldık. Çünkü zorlukların olduğunu biliyoruz. Farklı hani yıldırma, caydırma girişimleri olabilir. Tehditler olabilir. Bunlar bu işin akışında olabilir. Bunların hepsi gerçekleşebilir. Ama Bunların hiçbirisi bize korkutmaz. Yani biz bu kararı alıp yola çıkarken bunların tamamını göze alıp yola çıktık. Sonuna kadar da her türlü yapılması gereken her türlü şeyi yaparız. Demokrasi ve hukuk çerçevesinde de gerekli her türlü mücadeleyi veririz.